Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda 1'den 20'ye kadar sayıları 0,5'e arttırarak alt alta yazdıracağız. Sağ tarafında 4 basamak 0 olacak şekilde yazdıracağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kod bloksumuzu açıyoruz arkadaşlar. İlk olarak kütüphanelerimi ekliyorum. İlk kütüphanem include iostream kütüphanesidir. Onun altına ikinci kütüphanem include iomanip kütüphanemi ekliyorum. Kütüphane arkadaşlar formatlı olarak yazdırmamızı sağlıyordu. Onun altına using namespace std ifademizi ekliyoruz. Onun altına int main fonksiyonumuzu ekliyoruz. Onun altına ise küme parantezlerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Float i diye bir değişken atıyoruz arkadaşlar. Buçuklu sayı kullanacağımız için float ifadesini kullanıyoruz. For döngümü yazıyorum. İ'yi birden başlatıyorum. İ küçük eşittir 20 oluncaya kadar i'yi 0.5'er arttırıyorum. Artı eşittir 0.5 şeklinde yazıyoruz. For'un altına küme parantezlerini açıyorum. Cout nokta precision diye bir komutumuz var arkadaşlar. Bu komut bizim virgülden sonra bu komut bize virgülden sonra kaç basamak yazacağımızı belirtiyor. Ben 3 basamak yazacağım virgülden sonra. Onun arkasından cout fix komutumuz var. Bu komutta arkadaşlar bizim virgülden sonra yazmamızı sağlıyor. Eğer biz bu komutu kullanmazsak virgülden öncesine yazar. Yazacağımız, yani koyacağımız sıfırları virgülden öncesine koyar. Setv fonksiyonumuz vardı. Bu fonksiyonumuz da ne kadar boşluk bırakmak istiyorsak onu sağlıyordu arkadaşlar. Ben 6 karakter boşluk bırakmak istiyorum. Onun arkasından da setfill fonksiyonumuz vardı. Hangi karakteri kullanmak istiyorsak bu fonksiyonun içine yazıyorduk arkadaşlar. Ben 0 karakterini kullanacağım için 0 yazıyorum. Tek tırnaklar içerisine yazıyorduk arkadaşlar bunda.
Ve i'mizi yazdırıyoruz arkadaşlar. Alt alta yazdırmak için de endl'ı kullanıyorum. Şuradaki virgülü unutmayalım. Virgülü unutursak hata alırız arkadaşlar. Onun altına da return 0 ifadesini ekliyorum. Ve programı çalıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğimiz gibi virgülden sonra sıfırları ekledi sağ tarafa. Bu programımız böyle arkadaşlar.